Erzurum'un Pazaryolu ilçesinde öğrencilere yönelik örnek bir proje başlatıldı. Okullarında el sanatları ve müzikle uğraşan öğrenciler becerileriyle göz dolduruyor.
Pazaryolu Kaymakamlığı ilçede eğitim gören öğrenciler için örnek bir proje başlattı. Projeyle öğrencilerin boş vakitlerinde el becerilerini geliştirmeleri hedefleniyor. Hasan Basri Demirbağ Anadolu Lisesi'nde başlatılan kurslara öğrenciler de yoğun ilgi gösteriyor. Bunun güzel bir örneği bağlama kursunda yaşanıyor.
Öğrencilerin katılımı çok iyi. Yani şu açıdan çok iyi. İnternete gitmekten işte daha kötü alışkanlıktan alıkoymak için akşam haftada 2 gün olmak üzere hem eğleniyoruz hem öğretiyoruz.
Ben saz çalarken çok eğleniyorum. Böyle hep saz kursuna gelmek istiyoruz.
El becerilerinin geliştirildiği bir diğer kurstaysa sabundan ve keçeden birbirinden güzel eserler yapılıyor.
Birlikte vakit geçiriyoruz. Güzel sohbetlerimiz oluyor. Güzel şeyler öğreniyorlar. Öğrencilerime böyle güzel bir şey öğretmiş olmak da beni mutlu ediyor.
İlk yaptığım şey fazla güzel olmadı ama sonradan tekrar yaptıkça daha da güzellerini yaptığım için çok mutlu oluyorum.
Öğrenciler çalışmalarını yıl sonu sergisinde ziyaretçilerin beğenisine sunacak.
Türkiye'nin en büyük ahşap oyuncak atölyesi Yozgat'ta. Kanserojen madde içermeyen ekolojik oyuncaklar çocukların gelişimi